Gene karanlık. Her yer sessiz ve aslında o kadar gürültülü. Her ne kadar duysalar da bir o kadar sağırlar. Ve ne kadar görseler de aynı zamanda kör. Peki ya neden yalnızlık diz boyu bu sıralar? Bunca insan yalnızken neden bunca insan yalnız ki? Peki ya neden gidilir ki? Bu kadar çok severken, sevdiğini söylerken, ortada hiç sorun yokken. Hem giderken denir ya sen çok iyisin ama, ya aslında bir sorun yok ama ben bu kadar iyiysem neden gittin ki? E gidecektin de niye geldin? Sormazlar mı insana? Bu kadar düşüncesiz olmamalıydın. İnsan hiç sevdiğini düşünmez mi? Hadi diyelim bir şey vardı da gittin. Hadi ben iyiydim de gittin eyvallah ya. Peki o giderken kendine iyi bak da neyin nesi? Ha, bu neyin kafası? Nasıl söylenir ki bu söz? Ya da nasıl mümkün olur ki onca hayalin yıkıp viran olduğu bir terk edilişte kendine iyi bakabilmek? Peki ya nasıl sığdırabildin onca yaşanmışlığı o küçücük hoşça kala? Gerçi o da büyük bir ironi. Nasıl hoşça kalabilirim ki sen giderken? Bütün bunları boş ver şimdi. Sana anlatmam gereken çok şey oldu gittiğinden beri. Nasıl mıyım? Anlatayım. Sanki maçın en heyecanlı yerinde topu arabanın altına kaçıp patlayan çocuklar gibi. Ya da filmin en güzel yerinde elektriklerin kesilmesi gibi daha uzar gider ama aslında hiçbiri de değildi. Çünkü onlarda bile kaldığı yerden devam umudu var. Yeni top alınır, maç devam eder. Film bir şekilde izlenir. Peki ya sen? He? Gelir misin geri? Çalar mısın giderken o sımsıkı kapattığın, çarpıp da çıktığın kapıyı? Uğrar mısın semtime bir daha? Aa dur dur ben buldum nasıl olduğumu. Ben var ya uzay boşluğundayım. Böyle sonsuz bir boşluk var, ben tam ortasındayım ve ne kadar çırpınırsam çırpınayım bir karış mesafe kat edemiyorum. Ne geri dünyaya dönebiliyorum ne de uzayı keşfedebiliyorum, aya dokunamıyorum. Öyle çaresizim işte. Peki ya sen? Mutlu musun gerçekten? Doğru söyle, değdi mi gittiğine? Unutabildin mi beni? Beni unutmuşsundur da bizi unutabildin mi? Ha, onu söyle bakayım, unutabildin mi? Ya gitmek kolay değil mi? Söylesene. Bunları cevap versene. Ya gitmek de zor değil mi?
Bak ben seni bile düşündüm. Beni bıraktı demedim hiç. Ben kaldım dedim. Üzülme diye. O gitti diyemedim hiç. Ben kalmak istedim ya da beni götürmek isterdi de olmadı dedim. Mecburdu gitmeye, kalamazdı çünkü burada bu kadar çok sevilmemişti hiç. Sevilmemişti dedim. Bir anda şaşırdı, ne yaptığını bilemedi, nereye koyacağını, ne yapacağını bilemedi dedim. Ama gitti diyemedim işte. Hani ben kaldım dedim. Ya az önce? Külliyen yalan, inanma sakın. Ben kalmayı bile beceremedim biliyor musun sevgilim? Sen öyle bir gittin ki böyle nasıl diyeyim hani aceleyle ev- evden çıkar gibi oldum. Kış günü montumu almayı unutmuş gibi ya da bot yerine terliklerle çıkmış gibi veya gideceği yerin adresini unutmuş gibi çölün ortasında kala kaldım. Susuz kaldım. Sensiz kaldım sevgilim. Sen ne güzel gittin öyle ya. Valla öyle bir gittin ki hani ben çok başka oldum. Nasıl derler, ayakta alkışladım. Aynı konserde oluyor ya böyle son şarkısını söylemiş sanatçı gibi gittin. Ben uzunca bir süre ayakta alkışladım seni. Dona kaldım. Sonra az kendime gelir gibi oldum. Bağırmaya başladım. Bir daha bir daha diye. Ama nafile. Sen çoktan gitmiştin bile. Nereden nereye gelmişim baksana. Haberim bile yok. Çorba oldu kelimeler, örnekler. Sözlerimi bitirmeden gitmenden sonraki bizi merak ettim. Bir bakayım böyle nasılız diye. Ne kaldı diye dönüp baktığımda ardıma biz sadece yaşanmışlıklarda takılı kalmış ben, ardına bile bakmadan mutlu olmaya çalışan sen olarak iki eş parçaya bölünmüşüz. O kadar da değil ama sadece yaşanmışlık kalmadı elimde. Onca hayaller, hayallere ne demeli? Hani o giderken götürmediklerin, bavulunda yer yok diye yanına almadığın yaşa, yaşayamadıklarımız da kitledim bana, hakkını yememek lazım. Ben hepsine gözüm gibi bakıyorum. Ali'nin de dediği gibi. Yokluğunda, yokluğunda. He, Ali de demişken gitme demişti değil mi? Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Bunu denemek için falan mı gittin? Ne oldu? Daha mı çok sevdin? Bak doğru söyle. Bu yüzden gittin değil mi? Sevgilim ne gerek vardı bu yüzden gitmeye ki? Ne derdim ben sana? Çok değil. Hep sev kafi. Şaka bir tarafa. Artık sevmesen de olur demeye başladım. Yeter ki ol da. Sevme. Ben severim ikimizin yerine. Toparlamak gerekirse kısaca böyle sevgilim. Gidişinden arda kalan kelimeler bunlar. Hani o giderken sus bir şey duymak istemiyorum demiştin ya. Kıyamadım, kıramadım seni, gene susmuştum. Şimdi şimdi kırmaya başlıyorum, bozuyorum suskunluğumu, kusura bakma. Artık Galata Kulesi ve Kız Kulesi gibiyiz seninle.
Bilmezsin hikayelerini. Hem nereden bileceksin ki, ben uydurdum daha az, şimdi anlatayım mı? Aslında öyle anlatılacak bir şeyleri de yok. Zamanında Galata Kulesi çok sevmiş Kız Kulesi'ni. Önceleri bunlar yan yanaymış. Denizin ortasında falan değilmiş Kız Kulesi. Galata Kulesi'nin dibindeymiş hemen. Sevmişler birbirlerini. Ama çok. Galata Kulesi demiş, seviyorum seni, aşık oldum sana kız. Öyle böyle yaşamışlar aşklarını. Ve ikisi de İstanbul'un birer gözdesi olmaya başlamış. İyiden iyiye zamanla kız ufuğa bakarken o boğazın mavi sularında gezmekmiş hayali. Ama korkarmış sevdiği onunla gelmez diye. Sonra bir gün karar vermiş, bir gece yarısı koyulmuş, atlamış yola. Sulara salmış kendini. Bir kulaç bir kulaç daha derken ulaşmış Üsküdar açıklarına, bakmış sevdiğine ve elveda demiş, elveda. Ne gel diyebilirim sana ne de bir adım daha atabilirim ileri. Çakılmış kalmış öyle denizin orta yerine, açıklara. Kala kalmış öyle. Ve artık birbirlerine hem yakın bir o kadar da uzak iki sevdalı olarak kalmışlar, İstanbul'un incileri olarak kalmış bu iki aşık. Neyse sevgilim, biraz saçma bir hikaye oldu biliyorum. Daha güzelini yazmak ümidiyle hoşça kal. Çay demlediydim, olmuş galiba, kokusu geldi burnuma. Hadi bak hadi, gene iyisin, bardağın hazır. Vallahi iyisin. Hadi bakalım gel, çayını soğutma.